Kudret AYYILDIR bizlerle birlikte olacak. G C M Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısı. Kudret Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Belgin Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sene başından bu yana beş tane hisse hangileri ola ki dedik. Onun için de bir şey hazırladı e, editörüm. E, şimdi onları şöyle bir baktım. Hani hepsinden biner lot almış olsaydık paramıza göre. Yani kiminde işte dokuz bin lira yatıracaksınız. Biraz önce son baktığımız hisse dokuz bin lira yatırsaydık, hiç ellemeseydik bin lotta yirmi dört lira şu anda. Yani yirmi dört bin lira kazanmış olacaktık. beş ayda. İnanılmaz bir performans. Oradan yola çıkalım. Şimdi son dönemdeki bu şeye bakacak olursak Borsa İstanbul'un artık ikinci yarıya, ikinci çeyrek bilanço beklentilerine doğru ivmeleneceği. Şu Fed'i hele bu akşam bir arkamızda bırakalım da bir rahat nefes alalım. En azından hani belirsizlik kalksın modundayız ama e bir yandan da fırsatları da kaçırmayalım diyorum. Ne dersiniz? Yani Fed ne der? Biz nasıl algılamalıyız ve nasıl portföy oluşturmalıyız? Üçü bir arada.
Öncelikle e, şu şekilde bir girişgah yapmak isterim Belgin Hanım. E, bizim borsamızın yatırımcı tabiriyle cennet olduğunu söylemekten başlamak istiyorum. Çünkü eğer siz bir kredi işleminiz yoksa, eğer siz e, mevcut bir süreçte hani bilinen şirketler üzerinden yatırım kararı veriyorsanız, eğer şu anda o yatırım kararınız iyi bir fiyatlama reaksiyonu olmasa bile geleceğe yönelik şirketler aktif bir şekilde çalışmalarını sürdürdükçe siz buradan çok güzel bir şekilde gelir elde edeceksiniz. Bu bir gerçek. Yani e, vadeli piyasalardaki gibi ya da forex piyasalardaki gibi bir kaldıraçın da olmaması burada e, sizi uzun vadeli bir projeksiyonda önemli bir yatırımcı olarak tutuyor. Ama tabii insanlardaki o adrenalin kısa vadeli al-sat e, süreçlerinde daha fazla diri tutmaya çalışıyor. O yüzden yatırım tarafını kaçırabiliyorsunuz. Yani e, yılın başından itibaren bir hissede almış olduğunuz bir pozisyonu şu ana kadar devam ettirip de yüzde yüzlerin üzerinde bir getiri sağlayan bir hisse size inanılmaz bir avantaj sağlayabiliyor. Tabii bunun e, sürdürülebilirliği, istikrarlılığı, onu, o devam ederken sizin o noktada o pozisyondan ya bu kadar yükseldi artık devam etmez, ben buradan çıkayım da başka bir hisse avcılığı yapayım gibi gibi düşünceleriniz işte yatırımcı ve trader kimliği altında sizin karakterinize hangisi uyuyorsa buna göre reaksiyon vermenize olanak tanıyor. Hani bunu çok net bir şekilde söyleyeceğiz. Ge- gelecek dönemlerde de söyleyeceğiz. Eğer gerçekten portföyünüzün belli bir bölümünü yatırımcı kimliğiyle uzun vadeli ve hikaye yaratan şirketlerde düzenli olarak alımlarla devam ettirdiğiniz zaman o size geleceğe yönelik ciddi anlamda gelir sağlayacaksınız. Ama hiç duramıyorsunuz, ben o adrenalinde yaşamak istiyorum dediğiniz zaman da yine portföyünüzün belli bir miktarını ne yaparsınız? Kısa vadeli işlemlerde değerlendirebilirsiniz. Bunu ayırarak işin kısa ve orta uzun vadeli projeksiyonu bu şekilde dikkate almak lazım. Çünkü bunu neden söylüyoruz? Evet, biraz önce söylediğiniz şirketler ve gerçekleştirdiği performanslar inanılmaz. Ama Bist yüz endeksinde mesela yüz şirketin altmış tanesi neredeyse şu anki yılın başındaki o yüzde otuz beşlik enflasyonun yüzdesel e, performansı altında kalabiliyor. Bu da hisselerde nerelerde fiyatlama reaksiyonuna girdiğinizin de e, görmemize olanak tanıyor. Temel makroekonomik detayları dikkatle takip ederken bir yandan da özellikle fiyat hareketlerine de göz ardı etmemek gerekiyor. Burada yapılan en büyük hata şu: ben yatırımcıyım, istediğim yerden hisse alımı yapabilirim denir ama işin fiyatına bakmadan kafamıza göre her fiyattan alım yaptığımız zaman da otomatik olarak bulunduğu seviye işin fiyatlama reaksiyona odaklanmadığın zaman belki zirve olacak ve siz ciddi anlamda e, aşağı yönlü hareketlerde sıkıntı yaşayacaksınız. Bu işin psikolojik tarafına olduğunu da göz ardı etmemek lazım. Şimdi bu bilinç altında
Evet, burada hemen araya gireceğim izninizle Kudret Bey. Önemli bir noktaya değindiniz.
tabii tabii.
Şimdi bir de mesela hisseyi işte kendine göre bir teknik hesaplama yapıyorlar. Diyor ki daha buradan da diyor hedef fiyatı aklına takıyor ve diyor ki işte buna diyor kırk altı lira bir hedef konmuş diyor. Hisse şu anda diyor yirmi sekiz liralarda diyor. Belki orada bir es verecek, orada bir realizasyon gelecek, bir gap olmuş daha öncesi bir tarihte, onu göz ardı edebiliyor. Bu noktada da tekrardan düşüşe girdiğinde de panikliyor ve sürekli bir maliyet düşürme çabasına giriyor. Bence en çok da burada kaybediyor yerli yatırımcı. Ne dersiniz?
E, kesinlikle katılıyorum. Yani burada iki aşamalı bir denklem, hatta yani bir e, burada masa diyelim, masanın dört ayağı var. Yani bir tarafta işin makro yorumlaması ki hisse işlemlerde özellikle işin temel tarafını, hikayesini iyi bir şekilde bilmek lazım. Yeterli mi? Hayır. Bir de işin fiyatını takip etmemiz gerekiyor. Gerçekten o fiyat uygun mu değil mi? Uygun olan bölgelerde e, ürünü almak lazım. Yani malı alırken aslında kazanç elde etmek lazım. Üçüncüsü, aldıktan sonra piyasalardaki oynaklık her daim seni e, burada tereddüt içerisine sokacaktır. Warren Buffett'ın bu noktada çok güzel bir sözü vardır. Yani eğer aldığınız hisse sizi e, böyle sarsmıyorsa, sizi böyle sıkıntıya sokmuyorsa oradan bir tecrübe kazanamazsınız der. Bu anlamda da o hisselerdeki sizin e, almış olduğunuz e, seviyeden daha alt bölgelere geldiğiniz zaman sizin oradaki psikolojiniz çok önemli. Riskinizi yönetme süreciniz çok önemli. Yani bu dört ayağını e, doğru bir şekilde kullanmamız durumunda siz geleceğe yönelik ciddi avantajlar sağlarsınız. Ama mesela örnek veriyorum. Şimdi e, lokomotif sekt-, şirketlerden birisi e, son dönemdeki durgunlukla birlikte önemli geri çekilmeler kaydetti. Ama bu şirket bu durgunluğa rağmen mevcut konumunu devam ediyor mu? Evet. BIST otuz için, BIST yüz için önemli şirketler mi? Evet. E, geleceğe yönelik de önemli temettü ve e, bilanço süreçleri verecek mi? Evet. Ama bu hareketler mesela insanları panikletip o üründen vazgeçmesine olanak tanıyabiliyor. Bu tür geçici e, dalgalanmalarda e, biraz daha geriye yaslanıp dikkatli davranmak lazım ve her seferinde şunu söylemek lazım. Yine Warren Buffett e, hep şunu söyler. Yani herkesin korktuğu zamanlarda bu yatırım kararı verilmesi gerekiyor ama tabii rasyonel bir şekilde verilmesi gerekiyor. Bu tür zamanları dikkatle davrandığımız zaman ve e, portföyümüzü buna ilişkin e, oluşturduğumuzda ve buradan kısa vadede bir gelir beklentisi içerisine girmeden, yani buraya muhtaç olmadan bir yatırım kararı verilmesi durumunda gelecekte inanılmaz e, avantajları e, sunacaktır. Bu anlamda da yatırımcılarımız her anlamda optimal sonuçlara ulaşabilmesi için önce kendi bilgi birikimini ve işin psikolojik tarafını geliştirmesi gerekiyor. Bu anlamda da eğitim şart ve araştırma raporlarının düzenli olarak okunması hayati bir önem taşıyor.
Evet, <clears throat> hem düzenli okunması hem biraz daha araştırma raporlarının da yatırımcı kitlesi tarafından anlaşılabilir noktada olması. Bazen kendimizi kaptırıyoruz, meslektaşlar kendi aramızda konuşuyormuş gibi daha kısa net yorumlar yazıyoruz ama yatırımcı açısından işte getiri eğrisinin dikleşmesi gibi bir noktada bunun ne anlama geldiğini de açıklamamız gerekiyor belki dipnotlarla diyelim. Şimdi buradan Borsa İstanbul tarafına dönecek olursak bu akşam Fed var. yetmiş beş baz puan yapar mı? Ben çok ihtimal vermiyorum. E, normal prosedürde gidecek ama Eylül'ü işaret ederek orada yetmiş beş baz puan ben faiz arttıracağım şeklinde bir şahin söylemde bulunarak biraz da piyasanın nabzını yoklamak isteyecek. Bir yandan hazır Biden da Suudi Arabistan'a gidecek ki Temmuz ayında bir reaksiyonu görmek isteyen Fed olabilir diye düşünüyorum. elli baz puan yapacağım. Bilanço küçültmeye başladım. üç aylık periyotta doksan beş milyarı çekeceğim ve Eylül ayında da enflasyondaki yükseliş eğilimi devam ederse, ki öyle gözüküyor, öyle deyip yetmiş beş baz puanlık bir faiz artışı potada olacak derse BIST yüz bunu nasıl algılar? Küresel piyasalar bunu nasıl algılar? Ve daha da önemlisi, yatırımcı böyle bir durumda satıp gitmeli mi? Yoksa geri çekilmeleri alım fırsatı olarak değerlendirmeli mi?
Ben de size benzer e, paralellikte bir düşünceye sahibim Belgin Hanım.
E, şu anda e, Fed'in normal şartlarda elli baz puanlık bir faiz artışı gerçekleştirmesi lazım. Ama işte kafa karışıklığı Cuma'dan itibaren gelen enflasyon rakamı piyasalarda biraz yetmiş beş baz puan faiz artışı beklentisine çevirdi. Chicago Ticaret Borsası'ndaki vadeli tahminlere baktığımızda bunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Ama tabii burada şuna dikkat etmek lazım. Yani Cuma'dan sonra çok fazla bir vakit yoktu. Burada işte Fed buna ilişkin ya da F O M C üyelerinin buna ilişkin mesajları olmadan biz bu toplantıya giriyoruz. Bu anlamda ben de Fed'in bu toplantıda yetmiş beş gibi bir e, faiz artışından ziyade elli baz puan verdiği mesajlara uygun bir politika sunacağını ama geleceğe yönelik de daha agresif bir tonda gidilebileceğine ilişkin sinyaller verecektir. Tabii burada yetmiş beş beklerken piyasa elli vermesi durumunda bu muhtemelen altın, bitcoin gibi borsa endeksleri gibi ürünlere bir yukarı yönlü reaksiyon, bir anlık e, destek verecektir. Ama tabii iş sadece elli mi yetmiş beş mi yapacağından ziyade bunu atlattıktan sonra hemen e, Başkan Powell'ın konuşması öncesinde de ekonomik projeksiyonlara bakmamız gerekiyor. üç ayda bir yayınlanıyor bunlar. Büyüme tarafında, enflasyon tarafında, işsizlik ve faiz tarafında. Şimdi istihdam piyasasında işler güzel gidiyor. Bu sebeple de yüzde üç nokta beşlik beklentide bir revizyona gitmesine gerek yok. Ama büyüme tarafında aşağı yönlü, enflasyon tarafında yukarı yönlü, faiz tarafında yukarı yönlü revizeler olması bekleniyor Mart ayına göre kıyasladığımız zaman da. İlaveten e, dot plot dediğimiz noktasal ya da çizgisel tahmin olarak da bildiğimiz F O M C üyelerinin faiz tarafındaki beklentisi aslında o Chicago Ticaret Borsası'ndaki vadeli tahminlerdeki beklentiyi de ciddi anlamda yönlendirecektir. Yani yılın kalanını neler yapacaktır? Burada o mesajı çok net bir şekilde göreceğiz. Peki bitti mi? Hayır, bitmedi. Üçüncü bölüme geçiyoruz. Bu sefer de Amerikan Merkez Bankası Başkanı Powell açıklama yapacak. Powell öncelikle bu son süreci değerlendirecektir. Burada önemli olan da işte basın danışmanlarının sorduğu ve ekonomistlerin sorduğu soruya verecek cevaplar. Çok basit bir örnek verecek olursam, Amerikan Merkez Bankası Fed, Amerikan ekonomisini resesyona sokacak. Mesela bu tarz bir soruya verilecek cevap bu anlamda da çok hayati olacaktır. Çünkü enflasyon ve e, büyüme arasındaki dengeyi kurma konusunda şu anda bir problem var, bir soru işareti var. Bu dengeyi ister istemez kuramıyor. Yani bu çok kolay da bir durum değil. Enflasyon yukarı yönlü reaksiyonlar verdiği için manşet enflasyon tarafında orada biraz buna ağırlık verecektir. Burada büyümeden biraz feragat etme anlamına gelir ki iktisadi anlamda bu çok olması gereken bir durum zaten. Ama işte o dengeyi e, bozmamak adına da biraz daha e, mesajlarını o agresif ton tarzında değil de e, biraz daha orta noktada, e, orta sahada top gezdirecek bir görüntü içerisine girmesi gerekecektir diye söyleyebiliriz. Tabii e, anlık reaksiyonlar burada dalgalanmalar oluşturabilir.
S and P beş yüzün teknik anlamda yüzde yirminin altına, yüzde yirminin altında bir değer kaybı oldu, ayı piyasasına girdi gibi magazinsel haberler var. Her ne kadar ben uzun vadeli grafikte üç bin beş yüzleri önemsiyorum ve hala yükseliş trendi olduğunu düşünüyorum. Bu sebeple de ayı piyasası olduğunu düşünmüyorum. Ama teorik anlamda böyle bir durum söz konusu. İşte bu tür, e, me-, Merkez Bankası kararlarıyla Amerikan endeksinin benchmark göstergesinin o üç bin beş yüzü dip kabul edecek mi etmeyecek mi hususu da geleceğe yönelik beklenti anlamında hayati bir önem taşıyacaktır. Evet, biz bunu önemsiyoruz. Ee, biz bu Merkez Bankası kararını dikkate alıyoruz ama bu toplantı bittikten sonra artık bizim tarafta da biraz daha kendi iş dinamiklerimize odaklanacağımız, biraz daha nefes alacağımız, oh be diyebileceğimiz bir görüntü içerisine gireceğiz. Artık bu, e, haberi atlattıktan sonraki psikolojiden bahsediyorum. E, şu anki baktığımız zaman da zaten yılın başından beri globalle ayrışan bir konjonktür içerisindeyiz ki son dönemdeki düşüşlere rağmen o düşüşlerin de sınırlı olması aslında bizim ne kadar borsada aşağı yönlü hareketlere tahammül etmediğimiz anlamına geliyor. Bu anlamda ben, e, Borsa İstanbul otuz ve yüz endeksinde yeni dönemde umutlu olduğumu söyleyebilirim. Kullanmış olduğum göstergelerde yüz yirmi periyotluk üstel hareketli ortalama uzunca bir süredir takip ettiğim bir, e, destek bölgesi iki bin dört yüz seviyesinden geçiyor ve ben iki bin dört yüz seviyesi altında bir kalıcılık Bist yüz tarafında beklemiyorum. Ha, yukarı yönlü hareketlerde de yine on üç periyotluk üstel hareketli ortalama var. Belki kısa vadeli takip etmek isteyenler olabilir. iki bin beş yüz kırk altı seviyesinden geçiyor. O bölgenin üzerinde hareketleri izleyebilirsek bu dönüşün önemli bir sinyali olarak değerlendirilebilir. Evet, şu anda bir, e, bekle gör, avını bekleyen aslan misali sakin bir seyir söz konusu ama Fed'i de atlattıktan sonra en azından Eylül'e kadarki dönemde biraz daha normalleşecek, biraz daha kendi iş dinamiklerimize dönüşecek ve enflasyon temasının yarattığı o senaryo ister istemez yurt içi taraftaki o borsa beklentilerini şekillendirecektir diyebiliriz. İlaveten bilanço tarafı da zaten yeni dönem içinde avantajlı bir görüntüsünde olacaktır diye söyleyebilirim.
Evet, önemli notlar söylediniz. Özellikle iki bin dört yüz dört yüz otuz dikkatimi çekti. Ben de iki bin dört yüz otuzu yakın takip ediyorum. Ve oradan da güçlü bir desteğin gelebilme ihtimalini çok daha kuvvetli buluyorum. Kudret AYYILDIR, G C M Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısı, çok teşekkür ediyorum. Yeniden birlikte olmak dileğiyle diyorum size.
Ben teşekkür ederim.